Hadi gelin biraz sanki herkes bana bakıyor hissinden konuşalım. Size de oluyor mu? Bir yere giriyorsun, bir şey anlatıyorsun, sahneye çıkıyorsun ya da bazen sadece yürüyorsun ve sanki herkes sana bakıyormuş gibi hissediyorsun. Hatta bu bazen o kadar yoğun oluyor ki ya bende bir gariplik mi var diye düşünmeye başlıyorsun. Ellerin titremeye başlıyor belki. Belki anlatacağın şeyi unutuyorsun. Karnına ağrılar giriyor, kaygılanıyorsun, stres oluyorsun. Şöyle ki aslında bunu yaşıyorsan yalnız değilsin. Biz buna psikolojide spot ışığı etkisi diyoruz. Sanki tepemizde bir projektör var ve o sırada herkes bizi izliyor gibi geliyor. Halbuki insanlar bizi sandığımız kadar fazla da düşünmezler. O sırada kendi düşünceleriyle, kaygılarıyla meşgul olabilirler. Ancak şimdi diyeceksiniz ki evet bazen gerçekten bakıyorlar, bazen beni küçümsemek, eleştirmek için bakıyorlar. Bu konuda da haklısınız. Çünkü insanlar bakarlar, çünkü merak ederler ve bu meraklarının bir sonuca ulaşması için yoğun yoğun sizi izlerler. Ve bunu yaparken de aslında sizi ne kadar rahatsız ettiklerinin farkına varmayabilirler. Farklı olduğunuzu düşündüğünüz bir özelliğiniz varsa bu saç renginiz olabilir, kıyafet seçimleriniz olabilir ya da görünen fiziksel bir engeliniz olabilir. İnsanlar daha da fazla bakarlar. Bakışları yok edemeyiz ama burada zaten odaklanacağımız şey bu bakışlara ne anlam yükleyeceğimizin bizim elimizde olduğu. Sizi eleştirmek için bakan birinin gözleri neden sizin gerçekte nasıl biri olduğunuzla ilgili ya da ne kadar yeterli oluşunuzla, ne kadar güzel oluşunuzla ilgili bir şeyi belirtmekle ilgili gücü olsun ki? Böyle bir gücü neden ona verelim? Ama eğer biz o bakışı kabul edersek, sarıp sarmalarsak, içselleştirirsek işte o zaman gerçekten benliğimizin bir parçası haline gelir. Baktılar mı? Baktılar. Bakacaklar mı? Bakacaklar. Ama asıl mesele bizim bunu nasıl değerlendirdiğimiz. Siz ne düşünüyorsunuz? İnsanların bakışlarından sizler de çok etkileniyor musunuz? Yoksa ben buyum ve bu da benim kırmızı halım mı diyorsunuz?